Evet, merhabalar. Patlıcan kebabı yapacağım. Şöyle 4 tane patlıcanım var. İkişer parmak eninde şöyle keseceğiz. Hepsini bu şekilde keseceğiz. Evet arkadaşlar, sosun içine ben baharat koydum, tuz koydum. Biber ve domates salçasını biraz su koydum. Şimdi üzerine bunu gezdireceğiz. Sonra da fırına vereceğiz. Biraz da zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle 2-3 çorba kaşığı kadar. Şimdi ısıttığımız fırına gönderiyoruz. Şöyle buruşturup az ıslattığım fırın kağıdını koyuyorum üzerine yanmaması için. Bir de folyo kağıdı koyuyoruz. Ondan sonra veriyoruz fırına. Evet, patlıcan kebabımız pişmeye devam ediyor. Evet, yemeğimiz pişti. Çok da güzel olmuşa benziyor. İçinde patlıcan, soğan, sarımsak, kıyma, patates var ama çoğunlukla tabii patlıcan. Onun için de herhalde patlıcan kebabı diyeceğiz. Evet, şimdi servisimizi yapalım bakalım. Hafif de sulu olmuş. Ekmek banmak için gayet güzel. Zaten iki kişiyiz. Bize rahat rahat yeter bu.
Gerçekten güzel gözüküyor. Biraz da suyundan koyalım. Şöyle üzerine sos gezdirelim. Tam ben hazırlayayım. Evet, şimdi bir tadına bakalım. Önce suyuna şöyle ekmeğimi banayım. Gerçekten çok güzel olmuş. Köfteler de güzel pişmiş. Hele biberler. Sarımsak çok yakışıyor. Ne kadar sarımsak koyarsanız o kadar güzel.
Tamam, sana değil.
Birkaç tane patates koyduydum. Onlar da ayrı bir lezzet vermiş. Evet, neredeyse karnımı doyuracağım. Bırakayım en iyisi. Eşimle beraber yiyelim. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın. Teşekkürler.